Yazın burası güzel olur.
Ama şey güzel kurban manzarası. Çamlık köyü.
Şura bak, şura. Şura. Neresi? Abdest almaya gitti.
Ya İsmail abi şeyde kurban.
Abdest almaya gitti.
Abdest almaya gitti. Şöyle. Ömer abi geleceksin abının altında oturacaksın şöyle yarım saat. Nasıl?
Ne güzel çeşmeleri çekelim hocam. Benim çeşme şeylerim gitti ya.
Ha? Sen ben bunu çekiyorum. Nereye atıyorum biliyor musun?
Hı.
YouTube'a.
Yusuf ha?
<laughs>
Ee, geçen gün Yusuf öyle diyor. Bir de Yusuf...
Bize bir abone olur musun falan diyor. Abone ol.
He he.
Damacana mı? Tamam. Ömer abi diyor damacana getirelim diyor.
Meles buldun suyu bol doldur bakalım bir. Bak hocam.
Ha?
Bak makası gördün mü? Demir makas.
Neyi?
Demir makas.
Ha şu ne işe, ne işe yarıyor kurbanım o?
Demir kes.
Ha bıçak yapmak için değil mi?
Bıçak yapmak için normal bir bıçak. Şey demir kesmek için orada. O şu kol var ya, onu bas, bastırıyorum orada.
Ha.
Da kesiyor. Ahırından mı dolduracağız sonra?
Bunu dede bize hediye etti. Dedi kızı olana bunu hediye ediyorum dedi.
Helva yapacak herhalde. Şeker de getirmiş mi?
Ha?
Şeker de getirmişler. Helva yapacak herhalde onlar da.
Valla İsmail abi yüklemiş kurban bir şeyler de.
Helva yapacak herhalde.